Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Resident Evil 6'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son yer altına girecektik. Hemen şöyle offline. Ayarlayayım ben. En son işte alta girmiştik. Evet, en son buradaydık. Ara sahneye geçelim.
Let's get moving. We don't have much time.
Evet, en son buradaydık.
Certainly got our work cut out for us.
Believe me, I know.
Half Duty çekeceğim bugün. Saat 12 ya da 1 gibi.
Leon, Helena, we'll be out of contact while you're in there.
Şu anda Resident Evil 6'yı çekiyorum.
I'll still be tracking your movements, but be careful.
Biliyorum. Hareketli. Hunnigan dedi ki ne bize? İşte ananın ne oluyor? Ha, zombi. Gel babuş. Oğlum burada tren miren gelmesin. Yine de tren gelebilir, biz böyle ilerleyelim. Bir şey çıkacak mı lan? Fareler. O ne lan? Ya kaç ya, uğraşamam ben şimdi sizinle. Ya şey Allah, ne oluyor lan?
Train's coming!
Lan nasıl tren kullanıyorsun? Oo, ketçap mayonez oldu orada. Zombiler
How are the trains still running?
trene nasıl hala çalışıyor?
There was no one at the controls.
Kontrol kabine kimse yoktu, zombi ekspresi.
Zombie Express.
İçinde zombi varmış. Diyormuş Leon. Biz bıçakla ilerleyelim. Lan. Köpekler de var. Oğlum tren yolunda niye köpek oluyor ki? Allah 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 Allah, ısırma ısırma. Kalk git ya. Ay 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 ay. Ya illa beni öldüreceksin ya. Kalkın gidin.
Yapacak. Kayıt noktası dediğine göre burada trenden gelebilir. Bak geliyor. Ana orada. Of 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 of. Hepsini öldürdü geçti be. Ne zaman bitecek ya? 67 67. Gel buraya. Yanıyorsun elektrikte. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Oğlum öleceğim, Allah öleceğim. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum hele pay bırakacaksınız oğlum. Kafanı yalanım.
You got it.
Helena.
You got it.
Over here.
Son bir tane bir silahımızı çıkarak ya.
Great. How's that for timing?
Line's out too.
Ya
Is it blind here?
lan ne oluyor oğlum ya? Trende bile zombi geliyor ya. Bak ses geldiğine göre. Bak geliyor, bir zombi geliyor. Ya boş ver ya Helena. Şurada taş var. Ne taşı? Amblem galiba. O topladıklarımız mesela karakterleri açıyor. Aynı Resident Evil 5 gibi. Oğlum, iki tane tren rayları var.
Not my lucky day.
Bugün şanslı günüm değil. Ya kalkın gidin Allah'ın izniyle. Galiba başka yönden gelecek. Evet. Oğlum en şanslı günüm bugün biliyor musun senin? Tren başka yönden geldi.
Ay. Açılmıyor lan.
We're not getting that open.
Açamayız değil mi?
I want to have a look around in there. Boost me up on top.
Ya.
Just don't leave me behind.
Kafanı.
Good job.
I'm glad you're here.
Vay Elena alıştın ha.
I'm glad you're here.
Teşekkürler hanım.
I'm glad you're here.
Roger.
Helena.
Roger.
Kim gelecek? Biz yine de seni koruyak Elena. Al. Bıktım ya sizden ya. Bir gün yakacağım sizi. Yakıcı bombayla. Aha.
Helena.
Roger.
Aha. Ay.
Helena.
Oğlum hayvanat mı yaşıyorsun? Hayvan.
You don't need to say it twice.
Hayvanat mı var lan orada? Ay. Ne oluyor oğlum ya? Of. Of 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 of. Sen mi attın lan onu? Oğlum bunlar zombiler ateş mi ağzından fırlatıyor ne? Tükürük yarışı mı yapıyorsunuz? Ne var sana?
Roger.
Hey.
You got it.
Aç ya aç. Ya ne yapıyorsun ya, balta eline? Balyoz mu? Balyoz kullanıyor ya. Sen ne yapıyorsun burada? Koşalım biz. Oğlum koşuyoruz. Uzaktan kumandalı bir bomba nasıl bir şey lan o? Uzaktan kumandalı bomba. Dur o zaman.
Of, ne oluyor lan? Oğlum bence iyi bir durum değil bu.
I need you to open this door! Hurry! They have to save Peter!
Peter'ı kurtarmam gerekiyor.
Helena.
Peter kim lan?
We'll never get to the cathedral at this rate. Wait, no! Don't open that!
Kapıyı açarsan yakarım sizi.
Peter, hang on! I'm coming!
Dur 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 dur. Gel buraya canım. Dur dur, hepsi oraya biriktirsin. Siz çok şey oldunuz. Ne oldu ha? Kızı yiyorsunuz yiyorsunuz. Tükürük yarışı. Yine tükürük yapacaklar ya. Ya canım da gitti. Aha. Acaba ne batırıyor ya? İğne mi batırıyor? Dur dur dur. Bir yap çek. Kaç kişi geliyorsunuz ya? Allah. Oldu bak. Helena. Ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kadın da öldü ya. Sus sus sus. Öldü mü? Oğlum nasıl bir zombisin lan? Sağ sıkıştırdım orasını.
Good. You made it. You can reach the street level from there.
What are conditions like up there?
It's gotten pretty bad. Hell on earth isn't much of a stretch.
Bir şey değil, tamam.
I'm glad you're here. Helena.
You got it.
Dışarı mı çıkacağız acaba? Ay. Bir zombi yerde olduğunda önce baş. Büyük kiliseye ulaşın.
You two will have to cross that part of town to get to the Cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble.
Oo, baş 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 baş. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bana bir nedenini söyle. İşlere bak. Ben bunlarla uğraşmıyorum. Allah bismillah, ne oluyor lan? Ekranda az önce bir şey oluştu.
Well, I feel like this is just the tip of the iceberg.
Özür dilerim ondan. Ekran kartında bir bakalım.
Hold on, I'll get you out.
You got it.
Over here.
Twice.
Az önce epey çizgiler oluştu. Kırmızı çizgiler. Oğlum motor ehliyetini kasaptan mı aldın lan?
Everything's gone to hell.
Ya oğlum insanlar delirdi ya bu sefer. Kaç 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 ya. Kaç şu lanetlerden ya. Lan bırak. Siz çok şımardınız ha. Sizi bir yakmak lazım iyice. Al şunu birazcık tada bakın lan. Sen ne yapıyorsun burada? Ha, bir yakıcı bombamız oldu. Ne oluyor, dur dur. Oo, çok güzel attı işte.
Helena!
You got it.
Ya of lan Elena. Leon niye öyle bağırıyorsun kızım?
Got a bad case of deja vu.
Olmuyor. Kaç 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 kaç. Uğraşamam sizinle. Allah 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 Allah. Bırak lan. Kol mu istiyorsun? Al. Al kafanı koparırım senin. Bunda ne var? Yetenek puanı. Yetenek puanı. Hep yetenek puanları çıkıyor. Bunu verebiliyor muyuz ya Helena'ya? Sen ne yapıyorsun lan burada? Kafasını uçurdu. Bir dakika, şunu bir Helena'ya vereyim. Aa, veremiyormuş. Gel gel.
I appreciate it. They're gonna be all over us with that alarm going off.
Only if we wait here. Come on.
Oyalanmayalım çabuk. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Allah bismillah.
Guess we're not going that way.
Buradan mı gideceğiz?
You got it.
Hey.
You got it.
Ya oğlum ne oluyor ya bu insanlara?
Good idea. It'll be safer if you keep indoors as much as possible.
İyi fikir, kapalı alanlar.
Maybe we can even catch our breath.
Didn't you hear me say we have to hurry?
Kapalı alanlar bir şey diyordu. Anca acele etmemiz gerektiğini belirtti. Bir uzaktan komandamız daha oldu.
Aha. Şurada bir tane silah şeyi var, işareti var. Ne silahıymış o? Gidelim bakalım. Bu yayın 23-27.
Damn it, it's locked.
Kilitli. Şunda mı anahtar? Evet, bundaymış. Kapı kilitli. Kapının anahtarını aldık. Oo. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Anahtarı aldık. Ananı. Oo, pompalı tüfek bulduk. Bunlar da onun mermileri galiba. Oo, sen nesin? Ay. Ha, bir tane yeni bir yaratık. Oo. Dur dur dur. Şunu biraz patlatak. Gel buraya lan.
Scream. Nails on a chalkboard.
Çığlık. Kafasını patlattık galiba. Atla lan. Ha, yeter lan. Allah, patlattık şeyini. Nasıl bir şey lan bu yaratık?
Hunnigan, the door's locked.
Kapı kilitli.
Damn it. Is there any way to get over the gate?
Elena.
Roger.
O Helena'yı karşıya atacağız.
Up and over.
Aha. Zombiler de geliyor. Acele et.
Move it. Move it.
Not now.
Move it.
Not now.
Bir hallettik. Ya, kendilerini yere atıyorlar.
Leon, it's open.
Aa, açtı. Kaç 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 kaç. Yani bir tane daha bir amblem bulduk.
Roger. Roger.
Ne oluyor lan?
Survivors, come on. We have to help them. God, you cannibal freaks!
Yamyam ucubeleri ölün.
Where the hell are they coming from?
Al şunu. Peter kim lan?
Are you kidding me?
Bu şey.
Slowing me down? Stay calm, people.
Bu Peter galiba. O bütün düşmanları öldürün. Üf, düşman mı bunlar oğlum, zombiler anasını.
Forget it. He'll just get you killed.
Allah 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 Allah. Helena neredesin? Aa! Shit. Evet arkadaşlar, buradan yine devam edeceğiz. Burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.